Adet üzere Doğan, ilk inci senden. Sanki sıkı inciler varmış gibi bir halin var.
Ya ben de ince olmuyor biliyorsun. Ee, ama tamam, bir tane sıkı bir inciyle gireyim.
Oldu mu sağlam oluyor ama.
Ee, Ahmet Hakan bir açıklama yapmış. Bizim meslekle ilgili ilkesel kararlar aldım diye. Bizim meslekle ilgili ilkesel kararlar aldım. Bilgin Gökberk soruyor.
Hangi mesleği kastediyor?
Kaç tam işte. Bilgin Gökberk soruyor. Peki, pardon, meslek neydi?
<laughs> O da aynı şey.
Yani ona yapılacak muhteşem espriler var da bize yakışmaz.
Ha. İşte bu.
<laughs> Pardon, hangi meslekti? Harika. on numara. beş yıldız. Doğan. Ben bunu kaçırmıştım. Çok güzel. Çok güzel. Peki <laughs> pardon hangi meslekti değil mi? Peki evet Adem. Senin incini alalım.
Ee, ben pozitif bir haber paylaşayım. Hep böyle şey paylaşıyoruz, can sıkıcı şeyler anlatıyoruz. İnternette gözüme çarptı. Bir tane e, Harbiyeli öğrenci malum süreçte atılmış, e, mağdur edilmiş. Üç Harbiyeli, Zafer Yıldırım isimli öğrenci paylaşıyor. Ferdi, Mustafa ve ben. Üç Harbiyeli hukuk fakültesinden üç yılda üç ortalamanın üstünde mezun olduk. Yani puan ortalaması. Yani bu çocuklar cezaevinde ya da işte o kadar sıkıntı içerisinde sınavlara hazırlanıp, sınavlara girip, derece yapıp, sınav kazanıp üç yıl içerisinde hukuk fakültesini bitirmişler. Tebrik ediyorum.
Evet. Peki. Ee, ben de e, devam edeyim. Aziz Üstel. Ee, Aziz Üstel. Kendisini nasıl sıfatlandırabilirim? E, spor yazarı mı diyebilirim? Havuz medyasında şu anda pozisyon aldı uzun zamandan beri. Şimdi Aziz Üstel e, bir tweet atıyor. Diyor ki e, Tom Rigney adında çocukluk arkadaşım aradı. Aziz, biz Türkiye'ye göç etmek istiyoruz. Bize yardımcı olur musun diye sordu. Hayrola deyince de artık huzur içinde yaşamak istiyoruz dedi. Hangi ülkeden aradığını yazmamış. Batı ülkelerinden olduğu öyle anlaşılıyor.
Yeni Zelanda'dır muhtemelen.
<laughs> Zelanda'dır. Ee, ve artık huzur içinde yaşamak istiyoruz. Türkiye'ye gelmek istiyoruz demiş. Yardımcı olur musun diyor. Hani hükümete yakınlığıyla bilindiği için olsa gerek. Bunun üzerine e, bir başka Bülent adında bir tweet kullanıcısı. Bill Gates aradı beni. Ya kardeş bir çek yatınız boşta ise ben gelsem olur mu dedi. Ben de hemen gel dedim. Yola çıkmış. Sabah terminalden alacağım diyor. Ve buna bir de Aga, Tayyip Aga da topa girmiş. Dün uzaya fırlatılan astronotlar beni <laughs> aradı. Dönüşte Türkiye'ye inip iltica etmek istiyoruz dediler. Dedim tarım kredi işiniz hazır. Pazartesi gelin işe başlayın diye <laughs> devam ediyor gidiyor tweet serileri. Peki Doğan sen de.
Ya aslında bir e, sözünü ettiğim Tarım Kredi hatırlattı. Bir inci değil ama kayıtlara geçsin diye söyleme ihtiyacı duyuyorum. Ondan sonra okuyacağım tweet'i. Hatay e, Tarım Kooperatif Müdürlüğü. Hatay'da tarlalarda çalışan ameleler için e, ücret açıklamış arkadaşlar. Tarlalarda çalışacaklar bu insanlar. Çapa yapacaklar. Ne yapacaklarsa artık tarlalarda. Nereden gelecekse bu işler. Günlük elli iki lira arkadaşlar. elli iki lira. Asgari ücret iki bin küsür. Tarlalarda çalışacak bu ameleler, işçiler otuz gün çalışsalar bin beş yüz lira kazanıyorlar.
Güneşin altında.
Bunu resmi olarak, evet, güneşin altında artık sekiz saat mi çalışıyorlar, on saat mi çalışıyorlar?
Evet.
elli iki lira arkadaşlar. Ve daha güzeli var. Ee, bu kooperatiflere, tarlalarda çalışacak e, amele, tire, işçi getirenlere de işçi başına dört lira ödeniyormuş.
Bak bak bak.
Anlaşma öyle. Orada var. Anlaşma var. dört lira. Yani şöyle söyleyeyim. on üç tane işçiyi alıp bir tarlaya götürüp bunlar seninle çalışacak diye verirseniz, teslim ederseniz oraya, o işçinin akşama kadar güneş altında çapalayarak yaptığından daha fazla kazanıyorsunuz. elli iki lira arkadaşlar günlük.
Düzene bak.
Evet, düzen bu.
Düzene bak.
Düzen bu. Ondan sonra işte dünya bizi kıskanıyor oluyor mesela.
Hı.
Buradan inci olabilecek şeye geçeyim.
Onda
Ee, inci ne kadar o da tartışılır ama malum geçen hafta içerisinde Barış Çakan adlı bir Kürt genci on sekiz yirmi yaşında Kürtçe müzik dinlediği gerekçesiyle e, bıçaklanarak öldürüldüğü açıklanmıştı. Arkasından devreye girdi. İyi saatli olsunlar girdi muhtemelen. Ve Kürtçe müzik için olmadığı, e, ezan okunurken yüksek sesle müzik dinleyenlere itiraz ettiği e, gerekçesiyle ezan okunurken yüksek sesle müzik dinleyen kişiler tarafından bıçaklandığı resmi söylem olarak açıklandı. Önce İçişleri Valilik, sonra İçişleri Bakanlığı tarafından. Ee, yani pekala e, Kürtçe müzik dinlediği için, gerçekten ne olduğunu bilmiyoruz ama Kürtçe müzik dinlediği için öldürülmüş bu genç pekala A K P'nin Yasin Börüsü olabilir. Ölen bütün Kürt gençlerin karşısında al bizim şehidimiz muamelesi yapılabilir. Çünkü baba bir gün sonra, Allah sabırlar versin acısını nedeniyle söylüyorum, A Haber'e çıkarak konuştu. Ee, ve e, işte şey e, ezan nedeniyle öldürüldü denildi. Ee, İçişleri Bakanı gitti taziye evine ziyaret etti. Bununla ilgili haber paylaşılmış. Haber diyor ki Kürtçe müzik dinleyen genç öldürüldü. Bir Twitter kullanıcısı diyor ki üzgünüz Kürtler. Şu an Amerika'daki siyasilerin hak mücadelesiyle ilgileniyoruz. Sizin mevzunuzla şimdi ilgilenemeyeceğiz.
İşte budur. Yani Amerika'daki hak ihlalleri konusunda e, samimiyetince yeri göğü inleten bir sürü insan Türkiye'de bir Kürt gencinin daha öldürülmüş olması konusunda hani canım Kürtçe müzik nedeniyle öldürülmedi diyebilme yüzsüzlüğünü gösteriyor. Biliyorum inci değil ama kayıtlara geçsin istedim.
Evet. Bu da kayıtlara girsin. Peki. Adem?
Ee, çok kısa bir inci okuyacağım. Önemli olduğunu düşündüğüm bir şey. Ee, malum Enis Berberoğlu'na e, MİT tırları ile ilgili ceza verildi. Enis Ber şey, Can Dündar bu e, haberi yapmadan bir yıl önce Aydınlık Gazetesi, Perinçek'in yayın organı, bunu manşet yaptı ve manşetten yaptığı haberle ilgili soruşturma dahi açılmadı, takipsizlik verildi. Ama bu haberi başkası yapınca hapse atılıyor. Perinçek'e dokunulamıyor.
Hı.
Neden dokunulamadığını da izleyicilerimizin takdirine bırakalım.
Evet. Adem bir dakika. Şimdi Nobody diye bir izleyici diyor ki sana bir soru soruyor. T R yedi yirmi dörtte canlı yayında insanlar tutuklandı ve sonra orada insanlar toplanmaya başlandı. O işin sonu ne oldu? Takip edebildin mi?
Gözaltına alıp götürdüler. E, o canlı yayındayken gözaltı olmuştu. Öyle bir ilginç bir ilginçlik oldu. Ben T R yirmi dörtte canlı yayındayken polis müdahalesi geldi. İnsanları gözaltına aldılar falan. E, insanlar kurtarmaya geldi göstericiler ama Amerikan polisi çok serttir. Hiç böyle gazeteci falan ayırt etmez. Önüne geleni ezip geçiyor. Oradakini de gözaltına alıp götürdüler.
Hı hı. Peki. Evet, sıra bende. Ben Doğan'ın bıraktığı yerden devam edeceğim. Çok incilik değil ama kayda girsin. <clears throat> E, Çavuşoğlu, Mevlüt Çavuşoğlu, George Floyd'unla alakalı bir yorum yaptı. Polisin herhangi bir insanı ne olursa olsun bu şekilde öldürmesi kabul edilemez dedi. Bunu kim söyledi? Çavuşoğlu söyledi. Hani Berkin Elvanlar, Ali İsmail Korkmazlar.
Nasıl öldürülürse kabul edilir?
Efendim?
Nasıl öldürülürse kabul edilir?
İşte hiçbir şekilde diyor.
Sadece bu hafta,
Yani bu şekilde
Ne olursa olsun.
bu hafta içerisinde Diyarbakır Emniyetinde e, P K K'lı tırnak içerisinde şüphesiyle e, gözaltına alınan birisi çırılçıplak soyularak işkence edildi. Fotoğrafı ve görüntüleri resmi hesaplardan, M H P milletvekilinin danışmanının resmi hesaplarından paylaşıldı. İşkence görüntüleri paylaştılar resmi hesaplardan.
Hı hı. Evet. Peki. Ama Çavuşoğlu da böyle söylüyor abicim ya. Koca bakan ya. Peki. Ee, kimde sıra? Doğan sende miydi? Ben karıştırdım.
Ben de mi? Ya, ya bir tane bir şey var. Bunun gerçek olmamasını e, çok temenni ediyorum. E, olmayabilir de e, ama gerçek olma ihtimali hiç şaşırtmaz. At strateji diye Yeni Ak Strateji diye bir tane şey, e, parodi hesapta kurmuş olabilirler ama gerçekten Ak Strateji'nin paylaştıklarından çok farkı yok bunun. Şöyle bir tweet atmış vakti zamanında. Cennet mekan Abdülhamit Han geleceği görüp kardeşi Sultan Vahdettin'i Mustafa Kemal adıyla yetiştirmiştir. Abdülhamit Han Sultan Vahdettin'in yerine ise Selanikli bir askeri öğrenciyi geçirmiştir. Sultan Vahdettin Mustafa Kemal adıyla Samsun'a çıkmıştır. Ak tarih stratejisi bence. Çok çok sevdim bunu yani.
Ya bu orijinal ama. <laughs> Peki.
Çok çok sevdim yani.
Evet. Harika. Adem.
Ee, hemen duyuyorum, duyuyorum.
Adem bizi duyuyor musun?
Takibini yapıyorum. Bir taraftan da incilerime e, bakıyorum. Ya e, hani o kadar çok konu var ki atlamamamız gereken ama hangisine gireceğiz? Bunlara girdikçe uzayıp gidiyor. E, ilginç bulduğum bir konu var. Paylaşayım onu da. on beş Temmuz biliyorsunuz ben psikolojik olarak bu işe fena takmış durumdayım. Zihinsel olarak da sürekli buna kafa yoruyorum. Şimdi Aytunç Erkin diye bir gazeteci var. Ben Ankara'da olduğum yıllarda hiç rastlamadım, hiç tanışmadım ama e, eski Aydınlık ekibinden, şimdi Sözcü'de yazıyor. on beş Temmuz sonrası yapılan insan hakları ihlallerini, yargısız infazları vesaire savunuyor aleni bir şekilde. Ee, Emin Şirin'le program yaparken Emin Şirin diyor ki ya yapma yani hani evrensel hukuk falan böyle haksız, yargısız infazlar falan. Ee, Aytunç Erkin'in cevabı şu: ne hukuk ya? Bunu söyleyen sözüm ona bir gazeteci. Bu cümleyi aynen birebir Erdoğan'dan da dinlemiştik. Erdoğan haksız, yargısız e, infazlar oluyor, haksız uygulamalar var dendiği zaman teröristin hukuku mu olur demişti bir yurt dışı seyahatinden dönerken. Ee, hani Erdoğan Perinçek işbirliğinin bir başka versiyonu da böyle gelişmiş.
Hı hı. Evet. Peki. Ee, sıra bende. Bir karikatür ama karikatüristin ismini not almamışım ya. Ben ekrana da getiremiyorum. Telif meselesi olacak diye karikatüre ulaşmak da mümkün olmuyor. Şimdi hakim, şimdi Türkiye'yi anlatması açısından çok hoş geldi bana. Şimdi hakim soruyor. Ulan dilimizde tüy bitti, sokak ortasında kadını bıçaklamayın demekten diyor hakim. Sanık da diyor ki devlet yer göstersin madem diyor. Dedim ya Türkiye'yi ne güzel izah etmiş ya.
Çok güzelmiş.
On numara bir karikatür.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Devlet yer göstersin madem. Evet Doğan, bitti mi senin?
Bir tane son, bu da çok e, şey değil.
Sen bitti bitti dersin ama böyle dipten sağlam bir ici çıkartırsın.
Yok, bu pek inci değil ama bu da e, bence şey e, ifade ettikleri bakımından güzel bir şey. Zeki Demirkubuz paylaşmış. Diyor ki, e, Olağan Şüpheliler filminde karısı ve çocukları rehin alınarak teslim olmaya zorlanan Keyser Söze'nin çatışmaya karısı ve çocuklarını vurarak başlaması, hayatta ve sanatta bugüne kadar gördüğüm en şahane karakter ve kararlılık göstergesidir. Olacaksa böyle olmalı insan. Bu laftan gerçekten İbn Arabi'ye kadar bir yol gider. Bilen bilir ne demek istediğimi diyerek bitireyim bunu.
Ne demek istedin arkadaş? Doğan sesin gelmiyor. Sesi gelmiyor Doğan'ın.
Manası içinde bence.
Öyle mi diyorsun?
Ee, son söylediğim duyuldu mu?
Ben anlamadım abi ya. Duyulmadı.
Son söylediğim duyuldu mu?
Abi sen hangisi son ne bileyim ben duymadığıma <laughs> göre.
Allah.
Evet. Evet, Doğan sesin
Evet, ben
Açık bırakmak lazım o
geldi.
son incimi söyleyeyim.
zaman. Açık uçlu olsun bence o zaman.
Açık uçlu olsun. Peki. Tamam. Peki Adem hemen toparlıyoruz. Senin incilerini alalım.
Evet, ya izleyicilerden de çok güzel inciler geliyor ama şimdi oraya girersem çıkamayabiliriz. Ama söz onları önümüzdeki programda söyleyelim.
Ne kadarını duydum bilmiyorum. İstersen tekrar edeyim. Ya da bu haftalık bırakalım. Bu kadar kalsın.
Yalnız Doğan ben senin incini anlamadım arkadaş. Anlamadım. Anlatmak istiyorsan işte sana mikrofon. İşte ekran. Yok, zannediyorum bir internet bağlantısıyla ilgili bir meselemiz var. Ee, peki Adem biz seninle senin incine devam ediyoruz.
Evet, ben son, son incimi söyleyeyim. Yani ben e, gerçek mi, parodi mi çözemedim.
Sesim geliyor mu şu an?
Belki, belki çözen varsa e, bana da anlatırsa sevinirim. Yurttaş T V'de bir video var. Bir tane e, genç bir kadın işte çocuğuna ikinci el bez aldığından, ucuz bez aradığından, yiyecek bulamakta ne kadar zorlandığından, ülkedeki her şeyin ne kadar kötü olduğundan uzun uzun anlatıyor. Sonra muhabir soruyor, kime oy vereceksiniz? Tabii ki A K P'ye, başkası mı var diyor. Ya ben parodi mi yapıyor, ironi mi yapıyor anlayamadım ama bana biraz garip geldi ama bir taraftan da diyorum ya bu örneği çok saygı, yaygın olarak görüyoruz. Türkiye'nin her yerinde, her seçimde bunu da görüyoruz.
Evet, ben de onu izledim. Hayret bir durum. Peki benim e, incime geçelim. Yine bir karikatür ama bu sefer not almışım karikatüristin ismini. Gene ekrana getiremiyorum telif hakkı olacak diye. Sefer Selvi isminde bir karikatür. Harika çizmiş. Ben onu anlatacağım. Şimdi Erdoğan televizyon karşısında gece vakti pijamalı bir şekilde oturuyor. Emine Erdoğan arkadan sesleniyor. Diyor ki geç oldu, kapa T V'yi, yat artık diyor.
Erdoğan da diyor ki tamam birkaç kanal kaldı. Onları da kapatıp geliyorum <laughs> diyor.
Çok
Evet, e, bu, bu da bir karikatüristin e, zekice bir esprisiydi. Peki Doğan, senin incin bitti. Adem senin
Bitti.
Bitti.
bitti. Ben de bakayım bir küçük inci var gibiydi ama inci değil ama onu da söyleyeyim. Ebru Küçükaydın gazeteci. Konyaaltı ihalesi sorusu nedeniyle soruşturma açılan gazeteci Ebru Küçükaydın'ın dava dosyasından bir cümle. Şüphelinin geçmişine baktığımızda C H P'liden, C H P'den milletvekili adayı. Bu dava dosyasında geçen bir cümle. Bu gazeteci e, hülya Koçyiğit'in damadının şirketiyle alakalı, bir yolsuzlukla alakalı bir basın toplantısında bir soru soruyor. Bu sorusundan <laughs> dolayı e, hemen soruşturma açılıyor ve dava dosyasında şüphelinin geçmişine baktığımızda C H P'den milletvekili adayı. Bu dava dosyasına girmiş. Evet, peki bu haftalık da bu kadar diyelim.
Bir retorik, bir retorik vurgusu yapabilir miyim Erkam? Son cümle.
Yap, yap.
Bir retorik vurgusu yapabilir miyim?
Hı hı.
Şüphelinin, şüphelinin geçmişine baktığımızda C H P'de milletvekili adayı ifadesi bütün cümle kuruluşu, kurgusu itibariyle pekala bir Erdoğan konuşma metni. Toplumda toplumu bu derece zehirlediğini göstermesi bakımından çok önemli yani. Şüphelinin geçmişine baktığımızda C H P'de milletvekili adayı. Bunu pekala Erdoğan'dan meydanlarda duyabilirdik. Dil, üslup aynı bence kesinlikle.
Evet.
O açıdan bence çok önemli.
Evet, birebir. Evet, o dil ve <clears throat> üslup aynı. Evet, doğru söylüyorsun. Ya etkilenme var ya da önlerine do- dava dosyasında hazır metinler veriliyor. Peki bu haftalık da bu kadar diyelim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. İzleyicilere de buradan sabırla bizi iki saat boyunca dinledikleri için, izledikleri için teşekkür ediyoruz. Like'ları için de ayrı bir teşekkür. O zaman haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Eyvallah.